Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene ankette de gördüğünüze göre bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Efsane bir videoya gene hoş geldiniz. Gene hoş geldiniz. Gene hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi olacak arkadaşlar. Brawl Stars ooo, uçurdu gitti. Maşallah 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 arkadaşlar, uçurdu gitti. Bayağı iyi şeyler geldi arkadaşlar. 900 MP'lik güncelleme attı ki. Sonra gitti 90 MP'lik attı ki. Arkadaşlar çok iyi oldu bu sayede bizim için de arkadaşlar. Arkadaşlar yeni sezonun gelmesine de tabii ki arkadaşlar bir gün 12 saat kaldı arkadaşlar. Ve Brawl Stars arkadaşlar biz oynadığımız için arkadaşlar, bayağı iyi oynadığımız için 900 MP'lik bir güncelleme attı arkadaşlar. En iyi oyuncular geldi. Çok iyi oynayışlar başladı. Artık Brawl Stars'ı bırakamadılar arkadaşlar. O sayede 90 MP'lik güncelleme bir daha geldi arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bildirim gelmiş. Ben bildirime bakmadım. Direkt bakayım. Brawl Stars her kesime hitap eden bir oyuncu. Mümkün olan en iyi oyuncu deneyimi edilen için yaşına sorulmaz gerekiyor. Doğrulayalım arkadaşlar. Arkadaşlar benim yaşım tabii ki 14 arkadaşlar. Şöyle doğruladıktan sonra arkadaşlar. Ben de bilmiyordum niye doğruluyoruz. Ben anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki yetişkin sonra yaparız arkadaşlar bunu. Biz bugün videomuzu akacağız arkadaşlar. Çok iyi akacağız. Brawl Stars'a arkadaşlar ya zaten bitirdi bitirdi öldürdü Brawl Stars ya, çok iyi oldu. Tek hesaplaşma çıktı, çift hesaplaşma çıktı, üçleme hesaplaşma bile çıktı arkadaşlar, bayağı iyi. Bugün size tek hesaplaşma, çift hesaplaşma, üçleme hesaplaşma da oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar görevlerimiz zaten bitti. Arkadaşlar başka ben size diyorum arkadaşlar, hangi karakterle oynayayım yoruma yazın. Arkadaşlar hangi karakterle oynayayım yoruma yazın diyorum. Ama arkadaşlar ben size hep karakter diyorum. Görev de atabilirsiniz arkadaşlar, istediğiniz görev. Arkadaşlar kulüp de büyüyor bu arada. Kulübe gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Kulübümüz arkadaşlar böyle oldu. Kulüp bayağı büyüyecek, onu diyeyim. Bizim için kulüp uçacak gidecek arkadaşlar. Direkt biz arkadaşlar tek hesaplaşmaya girelim. Sonra çift hesaplaşmaya girelim. Sonra üçleme hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar bir de güncellemelerden sonra ekran değişti Brawl Stars'ın, çok iyi oldu. Yani artık bayağı iyi oldu yani arkadaşlar, çok sıradan duruyordu ekran. Bizim için bayağı iyi oldu. Arkadaşlar bize Brock'la oynamak çok zor tek hesaplaşmada. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Direkt kutuları açacağız. Arkadaşlar şimdi biz buradan zıplayalım.
Arkadaşlar şimdi koltuğu Stu'ymuş arkadaşlar. Stu'yu öldürdük arkadaşlar. Stu mefta oldu arkadaşlar. Arkadaşlar 8'e düştü hemen. Birisini ben indirdim zaten. Kit de burada duruyor arkadaşlar. Kit bize saldırırsa bittik arkadaşlar. Direkt bittik. Arkadaşlar ben demiştim ama Kit bize saldıracak. Direkt saldırmaya kalmadı, üstümüze atladı arkadaşlar. Kardeşim sazan gibi atlarsan oradan tabii o köşeye sıkışırsın yani. Aa Kit arkadaşlar, Kit nereden çıktı arkadaşlar ya? O köşe taraftaydı. Nereye çıktı? Allah Allah. Neyse arkadaşlar yenildik. Çift hesaplaşmaya geçelim. Arkadaşlar ölmek de istemiyorum. Kupası yüksek Brock'un. 1000 kupa yapacağız bunu. Arkadaşlar üçlemeye çıktık pardon. Arkadaşlar 1000 kupa yaparken de 1000 kupa yapacağım için size videosu gelecek arkadaşlar. 1000 kupa için yorumlara yazın arkadaşlar. 1000 kupa için size özel bir şey yapacağım. 1000 kupayı orada ekleyeceğim arkadaşlar. 100 abone çıkarsa 1000 kupayı orada yapacağız arkadaşlar. Direkt kutuları açalım arkadaşlar. Arkadaşlar Mortis geldi. Ve Mortis'i öldürdük arkadaşlar. Bizde de Mortis var arkadaşımız tabii ki. Arkadaşlar biz böyle ortaya atlıyoruz da sazan gibi ölebiliriz direkt hemen. Edgar öldürdü. Edgar Spike öldürdü arkadaşlar. Ve Kenji çıktı arkadaşlar. Saldırıyoruz. Ordu Smackdown. Arkadaşlar net öleceğiz gibi geliyor. İnşallah ölmeyiz. Bizim için kötü. Arkadaşlar Kenji çok iyi oynuyor şu anda. Kendini korumaya aldı Kenji. Biz Kenji'yi hemen yapmadan arkadaşlar Kenji'yi öldürmemiz lazım arkadaşlar. Ama Kenji'yi öldürürken Spike'ı da öldürmemiz lazım. Takım 4'e düştü arkadaşlar bir de. Ben şuradan kaçmazsam öleceğiz hepimiz arkadaşlar. Arkadaşlar ultiyi kullandım. Hiper'i açtım. Arkadaşlar daha hiperi kullanamadım. Kenji öldürdü beni. Bu arada bizim Mortis de bayağı iyi oynuyor da az önce ölmeseydik biz çok iyi olurdu ya. Mortis ölmeseydi çok iyi olacaktı arkadaşlar. 4 tane gücü vardı. Benim de 4 tane vardı arkadaşlar. 8 taneyle hepsini indirebilirdik arkadaşlar. Burada Byron da var arkadaşlar. Byron'u indirmeye çalışalım hemen arkadaşlar. Byron ultisini bile açtı arkadaşlar. Direkt nasıl açıyorlarsa. Oo, Edgar arkadaşlar öldürmüşlerdi. Edgar olmuş 7. Arkadaşlar net öldü gibi geldi. Ben öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim Mortis çok zorlanıyor. Ortaya atladı ama ortada öleceğini ben biliyordum zaten. Olsun arkadaşlar. Direkt hemen 3. hesaplaşmaya geçelim arkadaşlar. Üçüncü hesaplaşma çok iyi olacak arkadaşlar. Üçlemede bayağı iyi olacak. Her taraf karışacak arkadaşlar. Çünkü her taraf karışmasının sebebi 3, 6, 9, 12, 4 takım girecek arkadaşlar. 4 takım bayağı iyi olabilir arkadaşlar. 4 takım girdi arkadaşlar. Ben direkt şuradan atlayayım. Brock'la şu gücü alalım arkadaşlar ilk önce. Sonra arkadaşlar şunu da alalım arkadaşlar. Arkadaşlar Colt'la şey geldi arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü saldırıyorlar. Dynamike geldi Colt'la arkadaşlar. Arkadaşlar karşısında da tabii ki durmayan durmayan Crow geldi. Arkadaşlar bizim arkadaşlar ölmem inşallah. Arkadaşlar Dynamike bizim adam öldürdü ya. Ben de oradan zıplamasaydım arkadaşlar ben meftaydım, mefta. O yüzden arkadaşlar anında Byron vurduğu anda ölebiliriz yani arkadaşlar. Dynamike'a ben vuruyorum ama etki etmiyor. Takım bu arada 4'e düştü arkadaşlar. Mortis şu anda çok kötü durumda arkadaşlar. Saldıran saldıran. Arkadaşlar takımdan bir kişi daha gitti. Mortis de ölürse biz daha çok kötü olur yani benim için arkadaşlar. Çünkü ben de ölebilirim. Dynamike herkesi indirmeye çalışıyor. Crow da onlardan oldu arkadaşlar. Crow saldırıyordu. Saldırmayı bıraktı hemen. Bize saldırmaya başladı. Allah Allah. Bir şuradan bir hemen atalım arkadaşlar. İnebilir mi? Arkadaşlar takım 3'e düştü bu arada. Çok iyi oldu arkadaşlar. Ortaya atladı. Hemen Kit'i saldıralım arkadaşlar. Kit de ölürse çok iyi olur arkadaşlar. Şöyle şöyle vuralım. Dynamite'i indirdim arkadaşlar. Kit de orada öldü arkadaşlar. Takım 2'ye düştü arkadaşlar. Arkadaşlar takım 2'ye düştü ama Piper da bizi bırakmıyor tabii ki. Piper'dan sonra bir kişi de Crow geldi arkadaşlar. Crow'u da tabii ki ben indireceğim için arkadaşlar bir kişi daha çıktı.
Bitirdik arkadaşlar. Çok iyi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar 3 kere oynayacaktık ama bir el daha oynayalım arkadaşlar. Çok iyi oldu. Bizim takım bayağı iyiydi arkadaşlar, öyle diyeyim. Edgar çok iyiydi. Mortis bayağı iyiydi arkadaşlar. Mortis herkesin içinden geçti. Hemen arkadaşlar tekrar oynamaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu ekrana bakın ya. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel arkadaşlar ya. Bu Brawl Stars yapıyor işini arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar. Şu güçleri alalım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen saldırmaya başladılar. Piper bana saldırmaya başladı şu anda. Bir kişi daha saldırmaya başladı arkadaşlar. Ben büyük ihtimalle öleceğim. Arkadaşlar bunlar beni vuramıyor. Son dakikada vurdular arkadaşlar. Ben öldüm yani. Oradan ölmeme ihtimalim %100 arkadaşlar. Ölecektim yani. Arkadaşlar bizim Piper çok kötü saldırıyor ya. Bizim adama da çok kötü. Arkadaşlar Brock'u koltuğu indirmem lazım arkadaşlar ama indiremedim. Arkadaşlar bizim takımdan iki kişi öldü ya. Abi ne yapıyorlar ya? Takım 4'e düştü, yeter 3'e düştü. Çok iyi olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ölecek. Hadi. Hadi. İçinden geçti. Ben de öldüm arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar bu da öldü ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. 8 kupa daha kaybettik arkadaşlar. Daha doğrusu biz burada kupa kaybettik resmen ya. Bir artı kupa kazanmışız arkadaşlar. Arkadaşlar kulübe gelmek isterseniz gelin ne olur arkadaşlar. Kulübü dolduracağız. Gelmek isteyenler yorumda da hangi karakteri almam ve görevleri yapmak istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Şunların da günlük görevleri alalım arkadaşlar direkt. Ender geldi All Star'dan, bir şey yaramadı. 1000 enerji geldi arkadaşlar. Hiper basabiliriz şu anda herhalde. Basamıyoruz arkadaşlar. Paramız çok yok herhalde. Evet arkadaşlar ya. Paramız olsa çok iyi olur. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like ve aboneleri çoğaltın. Bak size gene diyorum, yorumlarda yazın. Ne yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazın. Yarınki videoya görüşürüz arkadaşlar.